Evet arkadaşlar, geçen gün cihaz getirdik bu taşın altına. Baktık. Öttü cihaz. Şimdi biz traktörle denedik ama olmadı. Yakında kepçe getireceğiz. Evet, bu bir mezarlık. Bir kadının mezarı olduğuna inanıyoruz. Şöyle bir bakın. Şöyle deniyoruz ama çok taş büyük. Bir kurgan mezar olabilir. Çalışmalarımız devam edecek bunun için. Evet, o taş, evet. Hadi. Biraz daha dene, zorla. Evet, bakın işaret işte burada. Bu bir mezar olabilir, bir kurgan olabilir. Taşı kaldırdığımız zaman altında neler çıkacak onu size göstereceğiz. Evet. Taş çok büyük. Altında da bir taş var. Cihaz iki taşın arasında hazine olduğunu söylüyor. Altında da bir taş var şöyle. Bir kurgan mezar olabilir yani. Sen devam et, devam et. Videonun devamında taşın altında çıkartırken onu çekeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.